O orduya bak be, işte power. Power. Bunlar var ya o, o e onlar. O e. Götümüz başımız ayrı oynuyor. Kış da gelmiş. Ses yok gibi. Nasıl yok gibi ya? Ses yok gibi derken? Az olacak ama oyun sesi çok... Aa, piyano çalacağız. Efekan bak, senin işini yapacağız şimdi. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Bu kadar mı? İki nota çaldın sadece. Aa. Oy. Diyor musunuz? Ay Markus. Lan dur, niye gittik oraya biz? Ben oraya seçmedim ki, orada daha başka bir şey vardı bakabileceğim. Of, North niye geldi ya? Sahi. Ha, hoş geldin e, Louis Vos'cum.
I was wondering where you were.
Yok dengeli sesler, tamam, düşün yalnız. Yalnız kalacağım.
I just needed to be alone.
Evet. North git. Bırak peşimi.
I like it here.
Hı hı.
I come here often.
Umurumda dışı. Umurum dışı.
It's like being alone with the world. We freed hundreds of our people, and they're still coming from all over the city. Those who dream of freedom come to Jericho.
Ha. Aa, bu şimdi şey mi olacak hani biz lideriz.
Something's changing.
Bu da bizim e, şey mi istiyor? Co-leader mi olmak istiyor bizimle?
You seem preoccupied.
Taraftarları. Taraftar okey.
They all obey me. They follow me without question.
E, bu sefer de biz şey yaptık sanki, yönetmeye başladık.
And that much power feels good and scary at the same time.
Canım benim Markus.
All the media are talking about what we did last night. The humans are terrified. They're afraid of a civil war.
Da biz barış istedik. Biz barışsal davranıyoruz.
Many of our people were burned in response to what happened. The humans hate us. They'll never give us our freedom.
Barışsal davranacağız. Verecekler. İyimser.
No, not all humans are the same.
Evet, aynı insan. Hepsi aynı değil.
Some of them understand that they can't stop us from becoming free forever.
Evet. Mesela Carl iyiydi yani, anladın mı?
You haven't said much about yourself since you've been with us. What was your life like before Jericho?
Valla Carl ya. Ah be. Rahmetli Carl. Gerçeği söyleyelim yani. Bizim bir tane.
I was caring for an old man.
Yaşlı bir adam değil. Carl adı onun.
He was like a father.
Ananın.
He told me that humans and androids can live together.
North'un geçmişi sen anlat bakayım canım benim geçmişini.
What about you? You never told me about your past. What did you do before?
Evet biz sana ilk sorduğunda niye söyleyeyim ki dedin.
I don't want to talk about it.
Diğer North'u gördük ama biz gördük.
That android you were looking at in the store.
Gördük biz diğer North'u.
She reminded you of who you were, didn't she?
Ağlayacak mı, ne oldu? Meraklı. Hadi güven ya, güven.
North, we're fighting together.
Hadi güven bana.
We have to know things about each other to trust each other.
Evet öyle yani. Ben seni tanımazsam ben ne yapacağım?
I was nothing.
Yoldaş.
A doll in a distributor programmed to satisfy humans.
Allah'ım.
Just a toy designed for their pleasure.
Android'e ağlayabiliyor mu ki? Ama doğru, bunun robotu da şey ideal partner yani. Çok kötü bir robot bence ya.
One day I was with a man who rented me.
Allah.
And without knowing why, I realized I couldn't take it anymore.
Çok kötü ya. Düşünsenize partner robot oluyorsunuz.
I strangled him and I ran away.
Yani gerçekten yani. Sırf sizi
There, now you know everything.
için alıyorlar yani. Çok kötü ya North'cum. Üzüldüm sana. Niye bağlanayım ona? Ne yapıyoruz? N- ne bakıyoruz? Ay ne oldu? Robotlar bile aşkı buldu be. Vallahi gülse.
I... I saw your memories.
Aa, aşık mı? Ulan ne ara aşık oldun?
Carl, when they left
Ne aşkı be, ne aşkı?
you for dead in his studio.
I saw your memories too. Eden Club. The death of that man, I felt like I was there with you.
Anlamadım, bir dakika bir dakika bir dakika. Eden Club, North. Anlamadım, bu şimdi Eden Club'daki Eden Club'da prostitut muydu bu, anlamadım. Bu şey değil miydi, partner falan böyle evlilik gibisinden. Hiçbir bok anlamadım, neyse okey. Çünkü o robotlar farklıydı hani Connor'la çözdüğümüz.
North.
Ne oldu, niye ağlayıp gitti bu? Anlamadım, neyse. Jericho.
This is suicide. We'll all be killed. Please, Markus, it's not too late to change your mind.
Canım benim, ben liderim.
You don't understand.
Bana karışma.
We're finally gonna show them who we really are. This place will go down in history.
Ne yapacağız ki burada? Umarım bomba falan yapmayacağız.
We'll be killed on the spot.
That's a risk I'm prepared to take if it means freedom for our people.
Ka- katılıyorum yani.
Markus, please don't do this.
Şşş.
They'll understand.
Şşş. North.
We'll make them understand. This is the only way.
Barış. Halkın.
There are
Ne yapacağız? Nereye gidecek? Ee, ah şurada. Buradaki androidleri galiba özgürleştireceğiz.
You're free.
Ama anlamadım şu dönüştür şeyi ne yani? Böyle vampir gibi bir şey mi dönüştürüyorsam? Ee, başka kimi freeleyebilirim? Şunu da free, freeleyelim.
You're free.
Freeleyelim. Adamlar böyle diye böyle farkına varıyorlar yani.
Wow. So you can start my fucking
Başka nerede var?
Think about it. Androids
Bunu dönüştürelim.
Come with us.
to everything.
Bu şey değil mi lan?
I mean, that's the point.
Kad- Kadın hiç fark etmedi bile.
Cyber life.
Kadının androidini çaldık. Kadın hiç farkına bile varmadı yani. Var mı başka android burada? Sanırım yok. Değil mi? Başka android yok. Değil mi? Başka android bulamadım yani. Aa bak burada var. Tamam tamam. Burada da var. Gel canım benim. Bizimlesin artık.
You're awake now.
Uyandığın güzellik. Yolu kapat. Dur. İlk önce Android bakmamız lazım. Şuradaki androidleri hemen uyandıralım.
Finally. I've been on hold for like ten minutes.
Bam.
You're free now.
Gel hemen benim, tamam.
Where do you think you're going? You get back here!
İkna et.
Leave him alone. He's chosen to be free.
Evet. Ama para ne? Adamı da anlıyorum. Para falan dedi böyle yani. Düşünsene adam böyle kırk beş dolar, kırk beş bin dolar ödüyor.
You're free.
Sonra free diye gelip tabii Markus böyle. Ee. Adam borca falan giriyor sonra.
I need to block the street.
kırk beş bin dolar pahalı değil mi? İşte yani, yani Android öyle pahalı yani. Şuradaki Androidler de vardı bir yerde, dur.
Şurada da bir yerde Android vardı sanki. Of ya. Yetişemedim mi acaba bir Android'e? Neyse okey. Bir şey olmaz ya.
You don't have to obey them.
Sen de öleceksin benim. Abi bunların yüzü hep serving yapıyor.
You're free.
Böyle yani gerçekten. Başka var mı böyle özgür olmak isteyenler? Özgür olmak isteyenler varsa hemen bana ulaşsın bir. Dur karşıya geçelim. Karşıda var mı biriler? Şurada. Ne? Rögar derken? Aç. Ha buradan mı gelecek bizimkiler? Vay anam babam. Şu an ordu topluyoruz galiba, evet. Da Connor eksik. Gel canım benim. Götümüz, başımız ayrı oynuyor. Böyle yürüyeceğiz şimdi. Daha fazla Android dönüştür. Dönüştürelim. Yes. Özgürsünüz.
You're free now.
E artık uzaktan yapabiliyorsak biz niye hep birisinin yanına gidip böyle dokunuyoruz yani? Madem bunu yapabiliyorsak uzaktan yapsak ya direkt. Götümüz, başımız ayrı oynuyor. Aa, kara da aldık, kara.
Hey, where are you going? Get back here right now!
Dur var mı başka? Neyse. Y- yürüyüş yap. Yürüyüş mü yapıyoruz? Götümüz, başımız ayrı oynuyor. Götümüz, başımız ayrı oynuyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hadi bebeklerim gelin. Oo, orduya bak be. İşte power. Power. Power anladın mı? Power yani. Hadi. Hepimiz. Götümüz, başımız ayrı oynuyor. <laughs> Android crew ya gerçekten. <laughs> Ha, dur. Çek. Çek bebeksi tenimi çek. Oradan çek, buradan çek. Of ya gerçekten nedense gerçekten şu an hep şey söylemek istiyorum. Götümüz, başımız ayrı oynuyor. Hackle. Özgürlük.
Wait, wait! Where are you going?
Jesus, the fucking androids playing a
Jesus fucking androids. Sus be. Ay baksanıza. Ama niye bu kadar yavaş yürüyorsunuz ya? Bir tek buna sinirim bozuluyor. Adam direkt şey yapıyor. Böyle adam sadece el gösterip Q, E, Q, E.
Here, immediately!
Götümüz, başımız. <laughs> Q. Birazcık hızlı yürüseniz canım benim biraz. Bir, bir tık bir tık hızlı yani.
The hell are you doing?
Q, Q, Q.
Hey! Disperse!
Q. Dur.
Disperse immediately!
Yo.
That's an order!
Anlamadım. Duralım mı? Bizi çarpacaklar çünkü şimdi. Ellerini kaldır. Havaya uçalım.
Jesus Christ.
Or ass or head is playing different. <laughs> Allah'ım. Biz savaşmaya gelmedik.
Jesus fucking Christ!
Biz barışa geldik. Baksanıza. Götümüz, başımız ayrı oynuyor.
Dispatch, this is Patrol four fifty-seven. I got a lot of androids down here.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Dur, var mı başka Android dönüştürebileceğim? Ay kamerayı.
I don't know, hundreds, thousands. They're marching.
Biz her yerdeyiz. Biz ananımız.
Yeah, they're marching down the street.
Bir dakika, bunları bunlar ne?
Fuck if I know.
Kolesyon biz özgür bırakın özgürlük. Bize özgürlük.
Freedom!
Eşit haklar.
Equal rights!
Equal rights. Götümüz, başımız ayrı oynuyor.
We are people.
Köleliğe son.
No more slavery.
No more slave. Androidler de özgür.
Liberty for androids.
Bizler de halktanız. Biz de milletteniz.
We
Şöyle.
are people.
Or. Eşit haklar.
Equal rights.
Equal rights. Köleliğe son.
No more slavery.
Eşit haklar. Allah. Dur canlarım, yürümeyin. Biz kötü bir şey yapmadık ki. Üstlerine su atsalar özgürlük gidecek Allah'ım. Biz kötü bir şey yapmadık ki. Biz kötü bir şey yapmadık ama. Biz barışsal protesto yapıyoruz. Biz bir şey yapmıyoruz ki. Saldırmıyoruz.
We came here to demonstrate peacefully and tell humans that we are living beings.
Bar- barışsal, evet barışçıl.
All we want is to live free.
Evet.
This is an illegal gathering. Disperse immediately or we will open fire. We're not looking for confrontation.
Evet yani biz gelip de zarar vermek için kimse zarar vermedik.
We've done no harm. We have no intention of doing any.
Evet kimseyi de öldürmedik yalnız polislerden de yani.
But know that we are not going anywhere until we have secured our freedom.
Hani bağışladık onları. Evet.
I repeat, this is an illegal gathering. If you do not disperse immediately, we will shoot.
Markus, they're gonna kill us.
Evet bizi öldürecekler ya.
We have to attack.
Ya.
There's more of us. We can take them.
If we attack, we'll start a war. We have to show them we're not violent.
Evet savaş başlatmak istemiyoruz. North ne diyorsun be?
We should just stand our ground, even if it means dying.
Bir tane çakacağım ağzına görürsün ya.
This is your last chance. Disperse immediately, or you will all be killed.
Kıpırdama. Kıpırdamayacağım.
We have to show them we won't back down. We stay right here.
Ateş... <gasps> Ateş ediyorlar harbiden ama. Ay.
Disperse! This is your last chance!
We have to make a statement. We have to stay put no matter what.
Please, Markus. We can't let them slaughter us without fighting back.
Barışsal olduğumuzu kanıtlamalıyız.
We're not moving.
Devrim bu, devrim. Abi harbiden öldürüyor.
Markus, what are you doing? They're gonna kill us all.
Fedakarlık yapacağım. Çünkü biz kimseye zarar vermiyoruz. Bunlar saldırıyor bize. <gasps> Ananı vallahi öldük la. Vallahi ölmüşüz.
John?
He comes with us.
Kötü mü yaptık acaba kıpırdamadık diye. Ananı ya.
Quick! They're coming!
Onu kötü mü yaptık lan?
Don't shoot! Don't shoot! We're leaving. Affirmative. On my orders! Run!
Aa yine saldıracaklardı yani orospiler. Neyse iyi yapmışız zaman durduk diye.
Allah.
Come on, Markus. We gotta go.
Vallahi bunlar var ya o, o E onlar. O E. Tamam dağıl, dağılacağız dediler, yine ateş ettiler ya. Gerçekten yani siz var ya O E'siniz ya. Big O E hem de.